Arkadaşlar yedinci sınıf Şehrimiz Dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda nüfusunun çoğu ticaret, sanayi, hizmet veya yönetimle ilgili işlerle uğraşan genellikle tarımsal etkinliklerin olmadığı yerleşim alanına nokta nokta denir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Oba, B. Mezra, C. Şehir, D. Köy. Arkadaşlar nüfusunun çoğu ticaret, sanayi, hizmet ve yönetimle ilgili ise bu tabii ki şehirdir. iki. Doğal afetlere meydana geldikleri yerlerde can ve mal kaybına neden olabilmektedir. Şehirlerde yaşanabilecek aşağıdaki doğal afetlerden hangisi daha yıkıcı ve zararlı olur? Sel, heyelan, çığ, deprem. Tabii ki arkadaşlar bu hangisidir? Depremdir. Aşağıdakilerden hangisi şehirlerin özellikleri arasında yer alır diyor arkadaşlar. Bireylerin eğitim düzeyinin düşük olması, hayır yüksek olur. Belirli bir nüfus büyüklüğüne ulaşmamış olması, ulaşırlar arkadaşlar. Sanayi ve hizmet sektörlerinin gelişmiş olması, evet arkadaşlar bu şehirlerde yer alır. Geleneksel aile yapısının yaygın olması, hayır arkadaşlar çekirdek aile yaygındır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. dört. Aşağıdaki hangisi şehirlerdeki en büyük mülki amirdir? Emniyet müdürü, kaymakam, vali, jandarma komutanlığı. Arkadaşlar şehirlerdeki en büyük mülki amir tabii ki validir. beş. Aşağıdakilerden hangisi geçmişte medeniyete yön vermiş şehirler arasında gösterilemez diyor. Kudüs, Buhara, Semerkant, San Francisco. Arkadaşlar San Francisco gösterilemez. altı. Aşağıdaki şehirlerden hangisi büyük şehir statüsünde değildir? Adana, Bursa, Samsun, Iğdır. Arkadaşlar bunlar arasında Iğdır büyük şehir değildir. yedi. Her şehrin kendine özgü bir sembolü vardır. Aşağıdaki hangisi Konya için sembol unsurlarından biridir? Sultanahmet Camii, Kapadokya, Mevlana, Pamukkale. Arkadaşlar tabii ki Sultanahmet Camii İstanbul'da, Kapadokya Nevşehir'de, Mevlana Konya'da ve Pamukkale Denizli'de. Dolayısıyla Konya için Mevlana diyoruz. sekiz. Bir şehrin diğer bir şehirle komşu olması aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? A. İkliminin aynı olmasına. B. Nüfuslarının aynı olmasına. C. Diğer şehrin sınırında olmasına. D. Deniz kıyısında olmasına. Arkadaşlar bir şehrin diğer bir şehirle komşu olması şehrin diğer şehrin sınırında olmasıdır. Yani cevabımız C seçeneği. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi şehir hayatını düzenleyen kurallardan biri değildir? Toplu taşımalarda yüksek sesle telefonla konuşmamak. Evet, bu kurallardan biridir. Trafik kurallarına dikkat etmek yine kurallardan biridir. Görgü ve nezaket kurallarına uymak yine kurallardan biridir. Bütün İ M C faaliyetlerine katılmak. Bütün İ M C faaliyetlerine katılamazsınız şehirde arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.
Onuncu soru, komşu şehirlerin birçok özelliği aynı olabilmektedir. Komşu şehirlerin aşağıdaki özelliklerin hangileri kesinlikle aynı olamaz? İklimi, ekonomik etkinlikleri, bitki örtüleri, nüfusları. Arkadaşlar nüfusları aynı olamaz. on bir. Şehirlerde birçok ekonomik faaliyet yapılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi şehirlerde yaygın olan bir ekonomik faaliyet değildir diyor. Sanayi, tarım, ulaşım, ticaret. Arkadaşlar şehirlerde genellikle sanayi, ulaşım ve ticaret vardır ama tarım oldukça azdır. on iki. Yukarıda verilen özelliklerin kaç tanesi şehirler için geçerlidir? bir. Yapılar genellikle çok katlıdır. Evet, bu şehirler için geçerlidir arkadaşlar. iki. Sanayi faaliyetleri ve hizmet sektörü gelişmiştir kesinlikle. üç. Kültür, sanat ve eğlence için birçok sosyal mekan bulunmaktadır. Evet. dört. Altyapı ve ulaşım hizmetleri planlıdır. Evet arkadaşlar, dördü de doğru. Yani cevabımız D seçeneği. on üç. Şehirlerde yaşayan insanların birçok uğraş alanı vardır. Aşağıdakilerden hangisi şehirlerde görülen bir zanaat yani el sanatı değildir? Marangozluk, kuyumculuk, terzilik, çobanlık. Tabii ki arkadaşlar çobanlık değildir. on dört. Aşağıdaki mekanlardan yani yerlerden hangisi şehirlerde pek bulunmaz? Çiftlikler, sinema salonları, alışveriş merkezleri, fabrikalar. Çiftlikler genellikle bulunmaz arkadaşlar. on beş. Şehirlerin kültür ve sanat faaliyetleri çok çeşitlidir. Aşağıdakilerin hangisi şehirlerde görülen bir kültür sanat faaliyetleri arasında yer almaz diyor. Sinema günleri, festivaller, konserler, hasat günleri. Arkadaşlar hasat günleri genellikle tarım yapılan yerlerde yani köy ve kasabalarda olur. Cevabımız D seçeneği. on altı. Şehirlerin sosyal yaşam için aşağıdaki ifadelerden hangisi daha doğru değildir? Şehirlerde toplumsal gruplar farklı ve çeşitlidir. Farklılaşan işlerden ötürü ortak bir dayanışma egemendir. Şehirlerde ilişkiler resmi yollardan kontrol alınmıştır. Nüfusun büyük bölümü üreticidir. Kendi ihtiyaçlarını kendileri üretir. Arkadaşlar bu daha çok e, kırsal kesimde e, görülür. Yani şehirlerde nüfusun büyük bir bölümü üretici değil. Tam tersine nedir? Tüketicidir. O yüzden cevabımız D seçeneği. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetine ait şehirlerden biri değildir? Medine, Kudüs, Londra, Semerkant. Tabii ki arkadaşlar Londra. on sekiz. Bir şehre uzaktan baktığınızda onun silüetinde yani görünüşünde nokta nokta görüyorsanız onun Müslüman şehri, eğer nokta nokta görüyorsanız bir Hristiyan şehri olduğunu anlarsınız. Yukarıdaki boşlukları aşağıdaki hangisi getirmelidir? Okul, hastane, minare, haç, aşevi, sebil, kışla, kütüphane. Tabii ki arkadaşlar B seçeneği minare ve haç. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi şehirlerin özelliklerinden biri değildir diyor. Alışveriş ve eğlence merkezleri gibi işlevleri vardır. Evet arkadaşlar. Nüfusları fazladır. Evet arkadaşlar. Beşeri unsurlar doğal unsurlara göre fazladır. Kesinlikle. Tarım ve hayvancılık en önemli faaliyetlerdir. Değil arkadaşlar.
yirminci ve son soru arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi sanayileri ile ön plana çıkan şehirler arasında gösterilemez? Kocaeli, Bayburt, İstanbul, Bursa. Tabii ki arkadaşlar burada Bayburt gösterilemez. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.